Cumhurbaşkanımızın 22 Nisan'da yaptığı Bağdat ve Erbil ziyaretleri gerçekten Türkiye Cumhuriyeti Irak ilişkileri açısından tarihi öneme haiz bir ziyaret olmuştur. Sizin de sorunuzda ifade ettiğiniz gibi bu ziyaret öncesinde çok sistemli ve yoğun bir çalışma gerçekleştirmiştir. Biliyorsunuz daha önce de defalarca ifade ettim. Bizim özellikle Cumhurbaşkanımızın Irak vizyonunda belli parametreler var. Bunların başında Irak'ın yıllardır artık çatışmalarla, istikrarsızlıkla anılan bir ülke değil, kalkınma hamleleriyle elindeki potansiyeli kullanan siyasal istikrar ve bölge ülkeleriyle entegre bir şekilde barışçıl komşuluk ilişkileri içerisinde olan bir ülke olarak olmasını biz her zaman için arzu ediyoruz. Bu vizyon doğrultusunda bizler neler yapabiliriz? Hep bunun arayışı içerisinde olduk. Bu ziyarette de ve öncesinde yapılan çalışmalar gerçekten hem tehditleri hem fırsatları aynı anda masaya yatıran, her ikisine de sistemli, kurumsal, kalıcı çözümler getirme amacı taşıyan bir ziyaretti. Öncesinde yapılan çalışmalarda başta terörle mücadele olmak üzere su konusu, enerji konusu ve <clears throat> kalkınma yolu konusunda temel anlaşma metinlerinin prensipte karara bağlanması konusu fevkalade önemliydi. Cumhurbaşkanımızın ziyareti esnasında 26 anlaşma imzalandı. Bunlar sizin de ifade ettiğiniz gibi ekonomi, enerji, terörle mücadele, su, gümrük ticareti gibi çok çeşitli alanlarda imzalanan anlaşmalardı. Biz bundan sonra hem terörle mücadele gibi tehditlerin olduğu alanlarda işbirliğimizi ilerleteceğiz, hem de kalkınma yolu gibi çok somut projelerle iki ülke arasındaki ilişkileri daha ileri bir noktaya taşıyacağız. Diğer yandan Erbil ziyaretinde de Cumhurbaşkanımız bölgesel yönetime destek mesajını yinelemiştir. Orayla olan dostluk ve komşuluk ilişkimiz fevkalade önemlidir. Aynı zamanda Cumhurbaşkanımız Erbil ile Bağdat arasındaki ilişkilerin iyi istikamette seyretmesi konusuna önem vermektedir. Bu iki şehir arasındaki ilişkinin iyi olması, federal başkentle bölgesel yönetimin ilişkilerinin iyi olması hem ülke istikrarı için önemli hem de bölge güvenliği için önemli. Diğer taraftan Gazze ile ilgili sorunuza cevaben şunları söyleyebilirim. Bu konudaki çalışmalarımız kesintisiz devam ediyor. Hem Türkiye olarak hem uluslararası toplumla, bölgesel ortaklarımızla yaptığımız çalışmalar olarak. Her geçen gün yeni bir diplomatik mevzi, yeni bir insani mevzi kazanarak savaşımıza, mücadelemize devam ediyoruz. Bunların bir kısmı kamuoyu tarafından görülüyor, bir kısmı görülmüyor. Özellikle devlet aktörleriyle yaptığımız çalışmalar <clears throat> gerçekten önemli bir yer tutuyor.
Bugünlerde Filistin'in devlet olarak tanınması konusunda Türkiye ve ortakları arasında yoğun bir işbirliği var. Hafta sonu Riyad'a yapacağım bir ziyarette de İslam İşbirliği Teşkilatı Arap Ligi tarafından oluşturulan temas grubunun diğer üyeleriyle bir araya geleceğiz. Başka ülkelerle de bir araya gelip özellikle Filistin devletinin tanınması konusunda başka neler yapılabilir? Onunla ilgili çalışmalarımıza devam edeceğiz. Daha önce de söyledim. Eğer biz Filistin devleti başta olmak üzere önemli siyasal adımlar atmada, uluslararası toplumu harekete geçirmede başarısız olursak bu yaşadığımız 3. Gazze Savaşı ki en vahşi olanı ne son olacak. Dolayısıyla bizim kalıcı bir çözüm getirmek için var gücümüzle çalışmamız gerekiyor. Diğer taraftan mevcut vahşetin durması, insani yardımların sağlanması için de mevcut dostlarımızla, müttefiklerimizle ve uluslararası toplumla çok alanda çalışıyoruz. Birleşmiş Milletler'de arkadaşlarımız gece gün çalışıyorlar, Cenevre'de çalışıyorlar, İslam İşbirliği Teşkilatı'nda siyasi açıdan, insani açıdan inanılmaz bir mesai ve çaba var. Ve sizin de gördüğünüz gibi dünya başkentleri de ayağa kalkmış durumda. Bir önceki basın toplantısıyla vesilesiyle söylediğim gibi artık İsrail'in Gazze'yi işgali ve oradaki insanları öldürmesi, şehit etmesi, 35 bin masumun kanına girmesi meselesi ve işgale karşı olan direniş artık İsrail ve Filistinler arasındaki bir ihtilaf, savaş olmaktan çıkmış, dünyada ezenlerle ezilenlerin mücadelesi haline dönmüştür. Uluslararası sistemin kurucularıyla uluslararası sistem tarafından ezilen ve dışlanan aktörler arasındaki mücadeleye evrilmiştir.